Biz zor zamanlarımızda birbirimize destek olur, mutlu günlerimizde birlikte seviniriz. Şehrimiz için çözümler üretir, her bir vatandaşımızın mutluluğu için gece gündüz çalışırız. Birinin başı sıkıştığında bütün farklılıklarımızı unutur, sımsıkı kenetleniriz. Balıkesir Kent Konseyi olarak Covid on dokuz kısıtlamaları süresince işini kaybetmiş ve ekonomik zorluk çeken vatandaşlarımıza bir nebze de olsa nefes olabilmek adına Askıda Gıda kampanyasını başlattık. Şehrimizin pazar yerlerine yerleştirilen tezgahlar vasıtasıyla yüzlerce aileye destek olabilmek adına köprü olduk. İhtiyaç sahipleri ve yardım gönüllülerini bir araya getirdik. Sorunların paylaştıkça azaldığını, güzelliklerin ise paylaştıkça arttığını bilen, paylaştıkça çoğalan Balıkesir halkına, yardım gönüllülerine ve pazar esnafına projeye olan katkılarından dolayı teşekkür ederiz. Çözüm odaklı bir kent için Balıkesir Kent Konseyi.